Yeni başkanın havluları Denizli'den.
Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı Donald Trump Beyaz Saray'a ikinci kez taşınmaya hazırlanıyor. Ancak bu kez Trump ailesinin kullanacağı özel tasarım bir detay dikkat çekiyor. Beyaz Saray'da kullanılacak havlular Türkiye'nin Denizli kentinde üretildi. Denizli'de faaliyet gösteren bir tekstil firması tarafından hazırlanan havlular özel olarak Beyaz Saray'ın resmi amblemiyle tasarlandı. Ürünler geçtiğimiz günlerde Almanya'da düzenlenen önemli tekstil fuarlarından Heimtextil'de ilk kez tanıtıldı.
Yani yeni başkanın havluları Denizli'den. Bu sadece parası pulu bir tarafa, yani prestiji yeter. Denizli için prestiji yeter, Türkiye için bunun ayrı bir katma değeri var.
Beyaz Saray için üretilen havluların ardından Trump'ın sahibi olduğu oteller içinde üretim yapılabileceği ifade ediliyor.